Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bir diğer özelliğim ise şu. Yine bir dörtgende kenar orta noktaları birleştirip bir dörtgensel bölge elde ediyorum. Buradaki KLMN gibi. Bu kez ana dörtgende kalan, köşelerde kalan alan parçaları ile ilgili bir özelliğim var. Burada karşılıklı bölgelerin alanlar toplamları birbirlerine eşit oluyor. Yani S1 artı S3 S2 artı S4 yapıyor. Bir diğer özelliğim bu dört bölgenin toplamı S3 S4 toplamı alan KLMN'ye eşit. Bir diğer özelliğim ise alan KLMN'nin iki katı alan ABCD'yi verecek. Üçü aynı anda olacak. Tekrar söyleyelim. 1. S1 ile S3 toplamı S2 ve S4'ün toplamına eşit. 2. Bu dört bölgenin toplamı ortadaki alana eşit. 3. Ortadaki alan tüm alanın yarısına eşit. Devam edelim. Örnek 11 ne diyor? ABCD dörtgen EFKL orta noktalar 6 santim 7 santimetre kare bölgelerin alanlarını veriyor. ABCD dörtgensel bölgesinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. İki farklı çözüm yapalım. Bir, yani bizim hemen öğrendiğimiz yöntemden gidelim. EL ve FK'yı çizip paralel kenarsal bölge yapalım. S1, S2 diyorum. S1 artı S2 6 artı 7'den 13'e eşit. S1, S2, 6, 7 toplamları ortadaki alana eşit. Yani bu 26 yapıyor. Ortadaki alan tüm alanın yarısı, tüm alan 52 yapıyor derim. Bu birinci çözüm olsun. Daha sonra bu kez biraz taban orta tabandan faydalanacağım. BD'yi çizersem hani benzerlik gereği S'e 3S'lik bir alan oluşuyor ya burada. S6 3S burada 18 yapacak. Buraya da A'ya 3A derim aynı mantıktan. Yine benzerlikten geliyor tabii ki. Bu bölgede 21 yapıyor. Hepsini toplarsam yine bana 52'yi veriyor. Devam edelim. Örnek 12. Ne diyor? ABCD dörtgen E, F ve G bulundukları kenarların orta noktaları. EG, FG'ye dik. EG 8 santim, EG 6 santim. Alan ABCD kaç santimetre karedir diye soruyor. Yine burada iki farklı yolla anlatalım. E, F ve G bulundukları kenarların orta noktaları. Ben AD'nin de orta noktasını çizip buradan paralel kenar oluşturayım.
Şimdi tabi burada bir açısı 90 derece olduğu için paralel kenar dikdörtgene dönüyor. Direkt 6 çarpı 8 ortadaki alan 48'i veriyor. Tüm alanda 96'yı veriyor diyebilirim. Bu çözüm bir tabi en basit, en hızlı çözüm olacak. Diğer yöntemse şu. Yine taban orta tabandan faydalanmak. AC, BD'yi çizecek olursam burada 1'e 2 oranından BD uzunluğu 12, yine 1'e 2 oranından da AC uzunluğu 16 geliyor. Buradaki 90 derece köşegenler arasındaki açı da tabii yapacak. Alan köşegenler dik kesiştiği zaman neydi? 1 bölü 2 çarpı köşegen çarpı köşegen. Buradan 96'yı veriyor deriz. Bu da ikinci yol olsun. Örnek 13. Ne diyor? ABCD dörtgen, AC ve BD köşegen, AE EB'ye eşit. Bunu belirtmiş. DG GC'ye eşit. Bunu da belirtmiş. Belirtmediği iki tane durum daha var. AH HC'ye eşit. Yani H AC'nin orta noktası. F de BD'nin orta noktası. 6 ve 10 santimetrelik uzunlukları da veriyor. Çevre EFGH nedir diye soruyor. Şu dörtgensel bölgenin, pardon, bir an alan dedim zannettim de, dörtgensel bölgenin çevresi nedir diye soruyor. Parça parça bakalım. GH'a bakacak olursam G ve H bulundukları kenarların orta noktaları olduğu için AD'nin orta tabanıdır. Uzunluk olarak 3'e eşittir. Sonra fazla sildik. FE'ye bakacak olursam yine FE aynı mantık 6'nın orta tabanı olacak. Uzunluk olarak bunun yarısı 3'e eşit olacak. Şurada kırmızı rengi alayım. GF'ye bakacak olursam o da BC'nin orta tabanı yapacak. Uzunluk olarak yarısı olacağı için 5'e eşit olacak. Ve en son HE'ye bakacak olursam o da yine BC'nin orta tabanıdır. Uzunluk olarak yarısı 5'e eşittir. Toplam da çevre 16 yapar. Örnek 14. Ne diyor? ABCD dörtgen ACBD'ye dik, köşegenler dik kesişiyor. AE ED'ye, CF FB'ye eşit. Köşegen uzunlukları 16 ve 12'şer santimetre diyor. AC 16, BD 12 santim. Buna göre EF uzunluğu nedir diye soruyor. Ben burada hani genelde kenar orta noktaları veriliyorsa taban orta tabandan faydalanacağız. Yani %90 ihtimalle bu geçerlidir. Yani direktman tabii karşılıklı kenarlarda bunu yapamayacağım için hani AB ya da CD'nin burada orta noktasını alıp taban orta tabandan böyle faydalanabiliriz.
Buraya ben K noktası diyeyim. FK tabi AC'nin orta tabanı olacak. Uzunluk olarak 8'e eşit olacak. Paralellikten ötürü diklik taşındı. EK'ya bakacak olursam o da BD'nin orta tabanı olacak. Uzunluğu BD'nin yarısından 6 olacak. Diklik yani buradaki paralellikten ötürü K'ya taşındı. 6, 8, 10 üçgeninden ötürü de EF uzunluğu 10 santimetre gelir derim. Örnek 15'e bakalım. Ne diyor burada? ABCD dörtgen E, F, M ve N bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Verilen sayılar içinde bulundukları bölgelerin alanlarını gösterdiğine göre x kaç birimdir diye soruyor. Bu sorunun çok benzeri 2019 AYT sınavında gelmişti. Bir beşgen sorusuydu. Onun da cevabı hatırlamıyorsam 2, yanlış hatırlamıyorsam 2 çıkıyordu. Mantık oradakinde de buradakinde de aynı olacak. Yani bir dörtgen alan sorusu ama kenar ortay alan ilişkisinden cevap gelecek. Nasıl olacak bakalım. Buradan 4 köşeye de ben doğru parçaları çizip alanları ayırıyorum. Dördünü de çizdik. Şimdi ben buraya bir K noktası diyeyim. AKN'ye A diyerek başlıyorum. Kenar ortaylar alanları eş böldüğü için bu bölgede A geldi. Geriye 4 eksi A kaldı. Yine kenar ortay alan ilişkisinden 4 eksi A'yı taşıdım. 6'dan 4 eksi A çıktım. 2 artı A kaldı. O zaman MKB de 2 artı A yapacak. 9'dan 2 artı A düştüm. 7 eksi A kaldı. Kenar ortay alan ilişkisi gereği 7 eksi A taşındı. A artı 7 eksi A. Dolayısıyla bu bölgenin alanı 7 yapıyor. Örnek 16. Bu aslında tamamen yani bir an aldım bu soruyu dörtgenler ünitesinde. Yani dörtgenler testlerinden böyle seçip aa güzel soruya benziyor deyip aldım. Keşke çözseydim. <laughs> Yani çözerek alsaydım kesinlikle yani elemeye dahil etmezdim ama bu tamamen dik üçgen sorusu aslında. Fakat bazen bu soruların olması da iyi oluyor. Hani çok alakasız bir ünitede hani böyle sorularla karşılaştığımız zaman da geçmişte öğrendiğimiz bilgileri hatırlayıp hatırlamadığımız da test ediyor. O açıdan da aslında kalmasında çok da bir problem olmuyor. Ama dediğim gibi bu ünitenin sorusu değil.
Soruya bakalım. Çok fazla uzattık mevzuyu. Ne diyor? ABCD dörtgen AD DC'ye dik, CB BA'ya dik. 3 santim 4 santim bunları vermiş. X kaç santimetredir diye soruyor. Bu tarz sorularda bakın ortak hipotenüs var ama çizilmemiş. Önce onu bir çizelim. A'dan C'ye. Hem ne oldu? ABC'nin hipotenüsü oldu. Hem de ACD dik üçgenin hipotenüsü oldu. Tek bir isimlendirme vermek yetecek. Örneğin ben burada DC'ye sadece A diyerek başlayacağım. Çorap söküğü gibi ilerleyeceğiz. EC uzunluğu neyi verecek? Dik kenarların kareler toplamının kareköküne eşit olduğu için kök içinde A kare artı 9'u verecek. O zaman CB'de kök içinde A kare artı 9'u verir. Daha sonra DAC'ye bakarsam yine burada bir hipotenüs var. Dik kenarların kareler toplamının karekökü olacağı için 49 artı A kare derim. En son ABC dik üçgenine bakarsam x kare artı kök içinde a kare artı 9'un karesi karekök gidecek. Direkt a kare artı 9 yapacak. Hipotenüsün karesine yani a kare artı 49'a eşit olacak. A kareler gittiği zaman x kare 40. Dolayısıyla x 2 kök 10 yapacak. Gel gelelim deltoide. Deltoid dediğim şey nedir? Uzun uzun buraya şeyler yazmayacağım. Ama tanımı için şunu diyebilirim. Taban uzunlukları birbirlerine eşit olan farklı iki ikizkenar üçgenin, yani buradaki A, B, D ve C, B, D gibi bu üçgenleri ortak tabanlarıyla birleştirirsem elde ettiğim şekil bir deltoidi veriyor. Yani deltoide ikizkenar üçgenler açısından yaklaşıyorum. Şöyle yapacak olursak biraz ekrandan da faydalanalım. ABD burada ikizkenar üçgen. Dolayısıyla tepeden yükseklik çizdiğim zaman, yani A'dan burada yükseklik çizdiğim zaman tabanı iki eş parçaya böldüğü gibi tabandaki açılar birbirlerine eşit olacak ve aynı zamanda tepede açı ortay da oluşturacak bana. Daha sonra CBD de ikizkenar üçgen. Tepe noktası C noktası. C'den de ben yine yükseklik çizdiğim zaman bu yükseklik yine aynı tabanı iki eş parçaya bölüyor. Tepede açıortay oluşturuyor ve yine taban açıları bakın birbirlerine eşit oluyor. Yani direkt deltoid özelliği olarak bilmesem de deltoidin iki tane ikizkenar üçgenden elde edildiğini bildiğim için özellikleri kendim sıralayabiliyorum. Bu kez direktman deltoid özellikleri olarak bakalım.
Şimdi deltoid de AA BB olarak giriyor. Yani karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit değil ama komşu kenarlar birbirlerine eşit. Bu şekilde oluşan dörtgen bir deltoid oluyor. Deltoid'de bir simetri köşegeni, bir de simetri olmayan köşegen var. Simetri köşegeni bakın iki tarafı simetrik iki parçaya ayırıyor. Yani buradaki AC simetri köşegeni oluyor. Ayna gibi A ve B'leri bir tutup ayırıyor. Simetri köşegeni tabii diğer köşegeni de iki eş parçaya ayırıyor. Ve burada A ve B arasındaki açılar bakın birbirlerine eşit oluyorlar. Alfa artı beta, alfa artı beta. Burada şöyle bir destek almak istiyorum. Procreate uygulamasından. Şurayı komple bir sileyim. Burada mini bir deltoid oluşturalım. Tabii simetri ekseninden faydalanarak gidiyorum. Burada bu elde ettiğimiz şekil bir deltoidi verecek. Neden? Çünkü bunlar birbirlerine eşit. Bakın bunlar birbirlerine eşit. Zaten simetri özelliği hemen kendini belli ediyor. Bir tarafa ne çizsem diğer tarafa da hemen aynı şekli oluşturuyor. Ve burada bakın şu açılar birbirlerine eşit. Toplamları 108'e vereceği için otomatik olarak burada dikliği alabilirim. Bakın simetri köşegeni buradaki siyah doğru. Ne yapmış oldu? Diğer köşegeni iki eş parçaya böldü. Tepede açıortay oluşturdu. Yani simetri köşegeninin çıktığı yerlerde açıortay oluşturdu. Ve burada dikkat edin. Aradaki bu açılarda birbirlerine eşit olmuş oldular. Hemen örneklere başlayalım. Örnek 17 ne diyor? ABCD deltoid, DA AB'ye dik, AD AB'ye eşit. Soruda verilmiş. DE DC eşit. Bu da soruda veriliyor. 100 derece bu da soruda veriliyor. Buna göre ADE yani X kaç derecedir diye soruyor. Harflendirme verirsem AB A verdik. AD de A oldu. DC ve BC de B oldu. A ve B arasındaki açılar birbirlerine eşitti. B açım 100 derece. D açımda burada 100 derece yapacak. Dörtgende iç açılar toplamı 360 vereceği için C'ye burada 70 derece kalıyor. DEC ikizkenar üçgen. Taban açıları birbirlerine eşit. E de 70 yapıyor. Tepe açısına 40 derece kalıyor. X'e dolayısıyla 60 derece kalıyor.
Devam edelim. Örnek 18. Ne diyor? ABCD deltoid, AC açıortay. Deltoidde açıortay demek direkt simetri köşegeni demektir. Yani AC burada simetri köşegeni, C açıortay olacak aynı zamanda. Devam edelim. BD 24 santim diyor. EC 5 santim diyor. EC'yi vermiş, BD'yi vermemiş. Çevreyi de vermiyor. Şimdi tabi simetri köşegeni diğer köşegene dik olacak ve onu iki eş parçaya bölecek. 12, 12. 5, 12, 13'ten CD 13, BCD 13 geldi. İki kenarın toplamı 26 yaptı. Tüm çevre 56 ise geriye 30 kaldı. 2'ye bölersem 15, 15 kalacak x'e. Devam edelim. Örnek 19. Ne diyor? ABC üçgen, ABDE deltoid, BD DE'ye eşit 8 santim, EC 9 santim, DC 12 santim, çevre ABC kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi ABDE deltoid diyor. BD DE'ye eşit 8'er santim. Dolayısıyla ABD AE'ye eşit olacak. Deltoidlerde simetri köşegeni diğer köşegene göre çok daha tabii önem arz eder. Birçok şeyi aynı anda sağladığı için. AD'yi çizersem A'da da D'de de açıortay oluşturacak. Yani AD burada açıortay. Büyük ABC üçgenine bakarsam, yani tek tabii üçgen var. ABC üçgeni. Tabii bunun da açıortayı olacak AD. Açıortay teoremi uygularsam A'nın 8'e oranı A artı 9'un 12'ye oranına eşit. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman A buradan 18 geliyor. Toplarsam da çevre 65 yapıyor. Devam edelim. Örnek 20. Ne diyor? ABCD deltoid AB BC'ye eşit. AD 8 santim. 4 santim, 5, 7 bunları veriyor. CF uzunluğu x kaç santimdir diye soruyor. Şimdi AB BC'ye eşit. Dolayısıyla DC de DA'ya eşit. Yani bunun tamamı 8 yapacak. Ve burada DB simetri köşegeni yapıyor. Şunu az bir şey daha yukarı kaldırabiliyor muyum? Yok, bana biraz kıllık veriyor. Neyse. Buradan devam edelim.
Şimdi tabi simetri köşegeni bulunduğu köşelerde açıortay olacak. Yani burada DB'yi çizersem açıortay olacak. Şimdi burada DFC üçgenine bakmanızı istiyorum. DFC üçgeni için DB dış açıortay yapmıyor mu? Çünkü D'nin dış açısını iki eş parçaya bölüyor sonuçta. O zaman bir dış açıortay teoremi var. Ben buraya B diyeyim. Dış açıortay teoremi gereğince DF'nin FB oranı DE'nin EB oranına eşittir. Yani B bölü 7 4 bölü 12'ye eşit. B buradan 7 bölü 3 yapıyor. Şimdi B artı X zaten 8'e verecek. Dolayısıyla X 8 eksi B yani 8 eksi 7 bölü 3'e eşit. Dolayısıyla buradan 17 bölü 3'e eşit olur. Örnek 21 ne diyor? ABCD deltoid, ABE noktaları doğrusal. AB, yani EB, AB, AD birbirlerine eşit, bunu belirtiyor. BC, DE'ye eşit. Bunu da belirtiyor. BD 2 kök 2 santim diyor. Şimdi tabi deltoidde iki tane ikizkenar üçgen var. BCD burada ikizkenar dik üçgen. BD uzunluğu 90'ın gördüğü 2 kök 2 ise 45'lerin gördüğü 2'ye 2 geliyor. Şimdi yine burada AC'ye bakacak olursam simetri köşegeni aynı zamanda açıortay. O zaman AED üçgeninin de iç açıortay oluyor. Ben yine burada açıortay teoremi uygulayayım. Kenarlara harf verecek olursam A'nın 2'ye oranı 2A'nın X'e oranı. Buradan X oran orantıdan 4 gelir derim. Örnek 22 ne diyor? ABC üçgen ADEF deltoid DEF'ye eşit. Uzunlukları veriyor. Çevre ABC kaç santimdir diye soruyor. Madem ADEF deltoid DEF'ye eşitse AD de burada AF'ye eşit. Yine ben burada A'da N'yi çizersem bunun simetri köşegeni yapıyor. Simetri köşegeni aynı zamanda yine bulundukları köşede açıortayı veriyor. Bakın amma açıortay sorusu oluştu değil mi? Yani çöz çöz hep açıortay simetri ekseni, açıortay simetri ekseni. Yani deltoidde bu simetri ekseni bu kadar önem arz ediyor. Ve yine bakıyorum ABC üçgeni için AE açıortay olduğu için burada açıortay teoremi uyguluyorum. A artı 4'ün 5'e oranı A artı 7'nin 6'ya oranını veriyor. Buradan A 11 geliyor. A yerine 11 yazdığım zaman da çevre toplamda 44 santim yapıyor. Örnek 23 ne diyor? ABCD deltoid AB AD eşit 8 santim. BCCD eşit 6 santim. Yukarıdaki ABCD deltoidinin alanı en büyük değeri aldığında BD yani X kaç santimetre olur diyor. Şimdi parça parça üçgen olarak bakacağım. Ama şöyle ayırırsam, yani ABD'ye bir, BCD'ye bir baksam. Şimdi A C'den bağımsız değerler alıyor. Yani bu deltoid için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Hani A'ya bakıp C'yi söyleyemiyorum. O açıdan yaklaşıyorum. Şimdi A'yı ben fazla genişletemiyorum. Yani sırf burada ABC, ABD üçgeni için baksam kenarlar 8'e 8. Yani 8'e 8 alırım. Burada öyle olur ki mesela 15'e kadar çıkar. Ama bu altta üçgen eşitsizliğini sağlama. Buna uymaz. O zaman üçgenleri böyle ayırmam pek işime gelmiyor. Ama simetri köşegenini çizeyim. Yine bu lanet simetri köşegenini çizdiğimde bu kez simetrik iki parçaya ayrılıyor. Yani D açım neyse B açım da aynısı oluyor. O zaman buradan bakacak olursam alan ACD S dersem ABC'de S yapacak. S bölgesinin alanı, buraya ben yine alfa diyeyim. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı sin alfa. Sinüse bağlı alan formülü yaparsam. Şimdi 1 bölü 2 sabit. 6 sabit, 8 sabit. Yani alanın en büyük değeri alması sin alfanın en büyük değeri almasına bağlı. Sin alfa zaten en büyük bir değerini alıyor. O da ne zaman oluyor? Alfa eşit 90 olduğunda oluyor. Yani burada demek ki alan en büyük değerini almışsa demek ki bu açım 90 derece olacak. Bu S'leri temizleyeyim. B de hale 90 derece gelecek. Simetri köşegeni diğer köşegenle zaten dik kesişiyordu. Yani burada bir Öklit bağıntısı ortaya çıkartıyor. AC uzunluğum 6, 8, 10 üçgeninden zaten 10 geliyor. Ben bu ADC üçgeninde Öklit 5 uygularsam neydi Öklit 5? Dik kenarların çarpımı taban ve yüksekliğin çarpımına eşit. 10H 48 yapıyor. Yani H buradan 48 bölü 10 yapıyor. X neye eşit? 2H'a eşit. 2 ile çarparsam 48 bölü 5 yapar X.
Son soru 24 nolu soru ne diyor? ABCD deltoid A ve C açılarının toplamı 90 dereceyi veriyor. Uzunlukları hem şekilde hem yandaki bilgilerde veriyor. AFCE bölgesinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi madem A ve C açılarının toplamı 90, B ve D'ye toplamda 270 kalıyor. B ve D açıları birbirlerine eşit. 270'i 2'ye bölersem 135, 135 ayıracak. Şimdi yine ben burada simetri eksenini çizip üçgensel bölgeleri ayırırsam, bakın ikisinde de taban 3 ve ikisinde de yüksekliği A'dan çizmem gerekecek iki üçgensel bölgede. Yani alanlar burada aynı olmuş olacak. Simetriyi sağladığı için. Burada ACE'ye bakıp onu A'yı bulup 2 ile çarparım. Şimdi ACE üçgenine baktığım zaman CE kenarı belli olduğu için CE'ye ait yükseklik tabi buradan A'dan çizilecek. Ve tabi D açım 135 olduğu için geniş açı geriye 45 derece kalıyor ve 45 45 90 üçgeni oluşuyor. 90'ın gördüğü 4 kök 2 ise 45'lerin gördüğü 4'er birimi yapacak. Yani yüksekliğim benim zaten burası ne geldi? 4. O zaman alan ACE yani A burada 1 bölü 2 çarpı taban çarpı yükseklikten 6'yı veriyor. Alan ACE 6 ise alan AFCE 2 çarpı 6'dan 12 santimetre kareyi verir.